Herkülname.
Farig ol, ayıbın gözetme kimsenin, ta ki hak setreyleye ayıbın senin. Kendin için neyi düşünüyorsan, alem içinde onu düşünme, insan olma yolunun önemli esaslarındandır. İnsan olma yolunun. Hangi dine mensup olursa olsun. Ama o kamil manada ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bahşedilmiş bir mevhibeyi, fazılayı, kamileyi, hasse. Efendimiz'e intisabın bir tezahürü, bir tecellisi. Biz, siz değil yani, biz dediğim derken neyi kastediyorsam, o hassasiyeti gösteremedik. Kendi ayıplarımızla meşgul olup onları gidermeye çalışacağımıza, başkalarının küçük ayıplarına takıldık. Hep onlarla meşgul olduğumuzdan dolayı kendimize bakamadık. Kendimizi ihmal ettik. Üzerimizdeki lekeleri silme, çıkarma. Bir arınma kurnası altına gidip orada arınma duygusu hasıl olmadı içimizde. Çünkü hep başkalarına takıldık kaldık. Tevsi tahkikata kendini salmış bir savcı gibi hep kusur aradık. Daha ne çıkarabiliriz? Ne çıkarabiliriz? Ne çıkarabiliriz? Mahkum etmeye baştan karar vermiş veya öyle bir iddianame hazırlamaya karar vermiş. Müvessi, bu tabiri ben kullanıyorum, yok hukukta öyle bir şey. Müvessi bir savcı, müdde-i umumi eski adı. Kafasındaki o kararı gerçekleştirmek için hiç olmayacak şeyler bulur, ona göre bir iddianame hazırlar. Ona göre insanların masumiyetine, masuniyetine bakmadan onları derdest etmeye, onları zindana koymaya çalışır. Farkı yoktur yani. Bizim de kendimize bakacağımıza, kusurlarımıza meşgul olacağımıza, başkalarının kusurlarıyla meşgul olma, zihnimizde onları mahkum etme, kortekse bir mahkum yerleştirme. Sen de mahkumsun. Gözlerine hakim olamayan adam mahkum, kulaklarını kontrol edemeyen mahkum, Şuna buna el uzatan mahkum, şu harama bu harama doğru adım atan mahkum, mahkum, mahkum. Mahkum olmadık insan kalmaz onun nazarında. Çünkü asıl mahkumu elden kaçırmış o. Elinde zincir kalmış, pranga kalmış. Ona birine vurmak istiyor. Önüne kim gelirse işte ona vurmaya çalışıyor. Ama o prangayı kendi boynuna taksa, o zincirleri kendi ayaklarına vursa, herhalde daha temkinli, daha dikkatli hareket edecek. Ne dünyada ne de ukbada kaybı olmayacak. Fari ol, ayıbın gözetme kimsenin, ta ki hak setreyleye ayıbın senin. Nebi sözüne çok uygun sallallahu aleyhi ve sellem. Men ayyere ahahu bi zenbin lem yemut hatta ya'mele buyuruyor. Bir kimse bir mümin kardeşini bir ayıpla ayıplıyorsa şayet, o ayıbı görmeden, o ayıba maruz kalmadan ölmez buyuruyor. Kendi olur, eşi olur, anası olur, babası olur, çocukları olur, torunları olur. Ölmeden Allah ona gösterir o ayıbı. O ayıp ile kıvrandırır. O ayıp ile sancılandırır onu. Hazreti Nebi Zişan buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. O nazmın nazımı da işte meselesini buna dayayarak ifade ediyor. Falanın filanın ayıbıyla meşgul olmak. Keşke biz de ferdi hayatımızda, toplum hayatımızda, idare hayatımızda şunu bunu suçlamakla müteselli olacağımıza, sürekli karbondioksit atacağımıza, başkalarını zehirleyeceğimize, biraz da en azından ağaçlar gibi olmalı. Karbondioksiti kendimiz yutmalıyız. Aleme bol bol oksijen püskürtmeliyiz. En azından ya ağaçlar böyle yapıyorlar. İnsan da irade olarak bunu yapmalı. En azından. Evet, böyle olmadığımızdan, müsbet, pozitif böyle bir kısım projeler sunamadığımızdan dolayı e ne yapacağız? Boş dimalar esasen, bomboş kalpler, bomboş ruhlar, başkalarını karalamakla müteselli olacağız. Onları dediğimiz, ettiğimiz şeylerle sarsacak, bak şu sarsık adamın haline falan diyecek. Sonra bir kenara çekilip o oldu diyeceğiz veya güleceğiz. İnsanlık mürüvvetiyle telif edilemeyecek. Bu tabiri kullanmam doğru mu? Bazen nezaheti lisaniyeyi koruyamıyoruz. Yani kullanma siz mazur görüyorsanız densizlik denir buna. Densizlik.
Evet, başkalarının olumsuz hallerine sevinme, memnun olma. Oysa ki dimağlarını çalıştırsalar çok pozitif şeyler ortaya korlar. Ve topyekün insanlık, geçen yarım yamalak sohbette ifade edildiği gibi öyle örnek düşünceler ve sonra onlar pratiğe dökülebilir, realize edilebilirse, örnek realize edilmiş şeyler, bunları görünce birer nüve gibi bunlar. İnsanlar da onları benimser, aynı şeyleri yapar. Dünyanın kapkaranlık çehresini güldürürler. Bir yerde böyle bir şey oluşunca biz de yapalım, biz de yapalım, biz de yapalım olur. Bir manada belki sizin pek çok arkadaşınızın ki binlerce denebilir, dünyanın değişik yerlerinde o meselenin arka planını tam bilerek mi, bilmeyerek mi, ben de onların arkasından giden birisi olduğum için ben bilmediğime göre herhalde onların da çoğu da bilmiyor işin arka planını. Sağda solda birer meşale tutuşturmaya, birer çera tutuşturmaya gidiyorlar dünyanın değişik yerlerinde. O meselenin felsefesine tam vakıf olsunlar olmasınlar. Fakat yaptıkları şeyler netice itibariyle güzel olduğundan örnek alınıyor onlarda. Dünyanın dört bir yanında ellerindeki meşalelerle meşale tutuşturuyorlar. Karanlık dünyanın karanlık çehresine ziya çalmaya çalışıyorlar. Kendileri ışıklarından hiçbir şey kaybetmiyorlar. Mevlana mülahazası bu. Rahmetullahi aleyh, rahmeten vasiaten. Ama başkaları onların meşalelerinden meşalelerini tutuşturuyor, kendi dünyalarını aydınlatıyorlar onunla. İnşallah vade vefada bir hulf olmaz. İnsanlar bu istikametli yolda sürekli yürürler. Şahısları, nefisleri, aileleri, çoluk çocukları hesabına bir kısım beklentilere girmezler. Neticede dünyayı beklentiye girenlerin işleri fiyaskoyla neticelenir. Beş sene sonra, on sene sonra, on beş sene sonra, yirmi sene sonra fiyaskoyla neticelenir. Hiç tereddüdünüz olmasın. Bu açıdan da beklentiye girmemek çok önemlidir. Sizin dünyanın dört bir yanına yayılan arkadaşlarınız da dünyevi, şahsi, ailevi beklentilere girmiyorlarsa şayet, esas işte o zaman on beş yirmi sene sonra, otuz sene sonra inşallah nasıl bir kardeşlik duygusunun dünya çapında soluklandığını göreceksiniz. İnşallah. Aynı duyguyu, aynı düşünceyi paylaşan insanlar. Bir yönüyle aynı şeyleri paylaşan elit bir sınıf, entelektüel bir sınıf. İnsanlığın kaderi üzerinde belli ölçüde dahi olsa, nispi dahi olsa bir rol yüklendiği zaman, üstlendiği zaman dünyanın çehresi Allah'ın izniyle değişecek.
Evet, bunun için zannediyorum sizin sisteminizde, sizin düşünce dünyanızda, sizin dünya görüşünüzde, hayat felsefenizde dünyanın öyle bir hizmete ihtiyacı var. Dipten gelen bir hizmete, mebdeden ele alınan yani, belki kreşlerden ele alınan, belki ilk mektep seviyesinden ele alınan, orta mektep seviyesinde ele alınan, üniversite seviyesinde ele alınan ve böylece hayatın dört bir yanına dal budak salan, hayatı bütünüyle kuşatan böyle bir hizmete ihtiyaç var. Dünya çapında böyle bir hizmete ihtiyaç var. Dünyanın değişik yerlerine bile sizin giden arkadaşlarınız çok farklı kültür ortamlarında yetişmiş o insanlar tarafından hüsnü kabul gördüler. Alkışlandılar, takdir gördüler. Dünyanın geleceğini vahşetten siyanet etme adına bence bu düşünceye, bu düşünceye bağlı açılıma destek vermek lazım. Beklentisizlerin, hasbilerin, fedakarların, adanmışların hizmetine ihtimam vermek lazım. Saygı duymazsan başkalarının değerlerine, saygı duymazlar değerlerine. Sebbedersen başkalarının değerlerine, haşa ve kella işi Allah'a kadar götürürler. Peygambere kadar götürürler. Size bir dönemde bir mektepte müdürlük yapmış bir insanın bir gerçek vakadan bahsediyorum. Hem de çok önemli, hayati, bu öndeki arkadaşların yetiştiği müesseselerden birisinde. Fransa'da eğitim görürken onlar buna dalaşıyorlar, Türk olduğu için. Dolayısıyla da Müslüman olduğu için. Müslüman mı değil mi? Tabii Allah bilir. Ama ben işte İslam dünyasından bir insanım deyince onlar Müslüman nazarıyla bakıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taan ve teşni sadedinde, vaka bu, vakadan bahsediyorum size. Taan ve teşni sadedinde. Diyorlar ki o çok kadınla izdivaç mevzu. Onda bir şey diyorlar ya, o densizler bir şey diyorlar. Ben o tabiri nefyederken bile kullanmam. Evet. O çamurdan bahsederken bence ona atılmak istenen o çamur, ona çamur demem ben yani. Öyle diyorlar yani. İşte peygamberiniz bu. Hiç tereddüt etmeden bu zavallı kalkıp diyor ki, sizin peygamberiniz de nesepsizdi haşa ve kella. Kafirse zaten küfrüne bir kat daha eklemiş oldu. Kafir değilse bu sözüyle kafir oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun kadar kadir şinas bir insan göstermek mümkün değildir. Kendisine sen efendimizsin diyene karşı, hayır ben efendi değilim, efendi İbrahim'dir diyor. Biri Hazreti Muhammed, Hazreti Muhammed Musa'dan daha faziletlidir. Ve bir sahabi de canı sıkılıyor ona, bir tokat aşk ediyor.
Yapabilir bir insan. Hislerine muhakkaten yenik düşebilir. Huzur Risalet Penahi'ye gelince o Hazreti Musa'nın ümmetiyle, ümmeti Muhammed olan o serkarlardan bir tanesi. Efendimiz kaşlarını çatıyor, beni Musa İbni İmran'a tercih etmeyin diyor. Bir yerde Kur'an-ı Kerim ve la tekun ke sahibil hut diyor. Sahibi Hut gibi olmayın, yani Yunus bin Metta gibi olmayın. Nedir onun durumu? Kavmine azap geleceğini, haberini, mesajını alınca sen git mesajını almadan ayrılıyor. Bir, kavmine azap gelecek mesajı var. Bir de sen artık ayrıl git onlardan mesajı olacak. O mesajı almadan içtihatta bulunuyor peygamber. O içtihada kurban olayım ben. Her zaman belki o içtihadın kat katını yapıyoruz biz. Ve işte bu mülahazaya bağlı Efendimiz'e Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ اِذْ نَادَى وَهُوَ مَكْذُومٌ. O Yunus bin Metta gibi olma, sahibi balık gibi olma, balığın sahibi gibi olma, arkadaşı gibi olma diyor. Şimdi sahabenin aklına gelir ki acaba bu ne günah işledi ki Allah Efendimiz'e onun gibi olma diyor. Bunu def için Efendimiz buyuruyor ki beni Yunus bin Metta'ya tercih etmeyin diyor. Anlıyor musunuz dengeyi korumadaki hassasiyeti? Hafife alırsanız hafife alırlar. Görmezseniz görmezler. Bakmazsanız yüzlerinize bakmazlar yüzünüze. Herkes öyle düşünmeli. Ayağına bir çivi battığında niye bana battı bu çivi demeli. İbn Ebi Hatim bir hadis-i şerifinde açık Efendimiz tarafından bu meselenin vurgulandığına dikkati çekiyor. Bir çivi bassa, sıkılıp bir ter dökseniz, bir yerde gönlünüze bir sıkıntı gelse, el-humum ukubatuz zunub diyor bir hak dostu. İnsanın içindeki anguazlar, stresler, sıkıntılar, bunlar günahların sonucudur. İçinize gelen o buğulu, dumanlı şeyler bile birer günahın nesebi gayri sahih velediyse şayet, bence başımıza gelen bu bed, maddi bela ve musibetler herhalde bize ait bir kısım kusurlardan geliyor. Herhalde milletçe kusur yapıyoruz. Kusurları görememe kusurunu yapıyoruz. Tevbe edememe kusurunu yapıyoruz. Kendimizi günahsız görme kusurunu irtikap ediyoruz. Cenab-ı Hak da ahiretimiz hesabına rahmetin ayrı bir tecelli dalga boyu gözümüzü açmak için bizim aklınızı başınıza alın diyor. Tevbe edin, evbede bulunun, inabede bulunun, dünyanızı kaybediyorsunuz, ahiretinizi kirletmeyin diyor. Bu da Allah'ın rahmetinin ayrı bir tecelli dalga boyudur. Böyle bakmak lazım. Allah'ım beni bana unuttur ve kendimden bahsetmeyi bana kerih göster. Allah'ım kardeşlerimin de kendilerinden bahsedilmeyi onlara kerih göster.